Merhaba arkadaşlar, tekrardan Alperen. <laughs> Hello arkadaşlar, tekrardan benim kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen, tekrardan YouTube kanalıyla karşınıza çıktım. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda şey demiştim. Uzun zamandır video çekiyorum, babaannemgildeydim. Onu demiştim. İşte şimdi de buraya tekrardan bizim evde videoyu çektim ama babaannemgildeki videoyu şeyde babaannemgilde babaannemgildeyim hala. O videoyu babaannemgilde çekmiştim. Ama o gün yayınlamadım, diğer gün yayınladım. Yani bizim evde. Yani ortaya yalan diye bir şey yok. Yani o videoyu babaannemgilde çektim ama o gün yayınlamadım. Onun bir sonraki günü yayınladım. Yani ya onun yarın yayınladım. Yani onu bizim evde yayınladım. Yani o zaman babaannemgilde olduğum için ortaya bir yalan çıkmıyor. Şimdi de sizlerle beraber gördüğünüz gibi bir tane animasyon izleyeceğiz. Mega kutu açan çocuk. Onu izleyeceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım. Başladık. Bak, abone olun diyor. Siz de aşağıdan abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yani bildirim önemli değil de. Beğenin ve abone olun. Bakalım. Üf, 720 elmas. Ben o kadar çekemiyorum. Adamın Leon'u varmış. Hangisi seçeceğim? Ben olsam mega kutu açardım. Mega kutu sende de değil de Leon çıkar. Oo, hepsi çıkar diye düşünüyorum. Bence o kadar da yapmam. Bir tane Leon çıkar. Senin yerine. 8 bit Piper, Colt, Brock. Ya ne olacak, aç birazcık daha aç. Hiçbir çıkmamış. Son bir tane kaldı. Ondan da çıkar. Nita çıkacak. Nita. Hadi be. Çıktı da Nita çıktı. Ama çıktı da Rico çıktı ama. <laughs> Çocuk telefona kafa vuruyor. Oha, kaykayına mı sattı? Yanında kaykay var mı onun? Yani sıfır elmasa düştü, hiçbir karakter de çıkmadı. Oha, ne yapıyorsun sen? 3200 elmas. İyi.
One eternity later.
<laughs> Oha oğlum ne yaptın sen? Evini satmış. <laughs> Heh, rüyaymış neyse. <laughs> Hiçbir şey çıkmamış. Evet arkadaşlar, bu animasyonumuz bitti. Sıradaki ne geçe. Evet arkadaşlar, sıradaki animasyonumuz herkes şişko olsaydı ne olurdu? Hadi izleyelim. Gene abone olun diyor. Siz benimle bildirimleri açmanız önemli değil. Abone olun ve videoyu beğenin yeter. Hadi bakalım. Spike şişko olmuş. El Primo'ya bak. <laughs> Hadi bakalım. Şişko. <laughs> Abi acayip tatlılar, bir de komikler. Crow hala <laughs> Crow hala yakışıklı görünüyor ama ikisini de aynı anda öldürdü. Arkadan Shelly geldi. Abi şişko olmalar çok komik ya.
Give me a beat.
<laughs> Bakaya bak. Yetmiyor ki senin benzinin yetersiz.
Still friends? Nope.
Şil yakından tek vurduğu için yeter.
Let's go get him.
Enerji ve cin. <laughs> Shelly mi kazandı? <laughs> An <laughs> Arkadaşlar şurayı gördünüz mü bu arada? Neredeydi? Bak. <laughs> Çok komikti şurası. Dur burası değil. Bak. Orada enerji duruyor. Bak. Enerji duruyor için onu alacaktı. Arkasında şey saklanıyor. Cidden bunu normal oyunda yapan çok kişi var arkadaşlar. Çalının enerji çıkıyor. Ona çalın yakıya saklanıyor. Tam birisi gelirken onu alıyor. Ben de yapmıştım bir sürü eskiden ama artık olmuyor yani bende. Yapıyorum, çalıyor, kontrol ediyorlar. Bayağı bir teknoloji gelişti Brawl Stars'da. Devam. 3 tane vurdu. Ultisini kullandı, çekiyor. <laughs> Nita. Sonunda gene. Neyse arkadaşlar, artık sıradaki animasyonumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınıza geldim. Bu sefer de yani normal, ne diyelim? Yani normal şişkolukla bebekle falan alakası yok. Direkten normal. Ben bununla bu animasyonlarını çok seviyorum bu arkadaşımızın. İşte hep izliyorum. Video çekmediğim zamanlarda sürekli izliyorum. Hadi bakalım bugün de sizi izletelim dedik. Ama 40 dakika. O yüzden yani bunun yarısına kadar izler bırakırız. Başladık. Aynen bak. Kanalıma abone olun, beğenin, size de efsaneviye çıksın. Efsanevi çıkıyor arkadaşlar. Oha. Oha. Ne oluyor lan? Şemsiyesini açmadı. O derecede hızlı zıpladı. Öyle bir bak var. Hızlıca tekrardan atarsan ultini şemsiyesine çarpıyor. Oha. Allah Allah. Ne olur öyle ya. Hop. Aa, ultisi boşuna gitti. Ay çok kötü ya.
Hello, hello, hello. No! No! Hey, what happened? <laughs> What the was that?
Oğlum sen ne yaptın? Oha lan, ne oluyor lan? Oha! Mortis olsaydı buranın yerinde hiç vuramazlardı.
And his name is John C.
Oy. Tuttu. Bir de uzatmalarda oynuyorlar. Oha lan ne oldu? Hepsini yenersin helal.
I got you.
<laughs> O balonu çarpacağını biliyordum.
Get over here. Angry boy.
Dayım kaç tane şey attınız? Reklam. Reklama bak.
You serious?
Arkadaşlar reklam çıktığı için de özür dilerim.
Do it. Do it. No! What the fuck was that?
Oha. Bildiğin adam tuttu ya. Frank üzgün.
Come on, do it now. Big shot. Boom.
Oha. Nereden geldiğini anladım ki.
Watch your jet, bro. Watch your.
Oha abi ne oluyor? Efsaneydi.
No.
No.
Oh shit. Here we go again. Primo.
Oha ne oldu? Oha!
What are you crazy? Are you
Oha ne oldu?
You mad, bro? You mad? You son of a bitch! Face of fury. What the? I never stupid.
<laughs>
Hello.
Uf. Ne vurdum be?
No. Yo.
Oha! Ölüyordun kardeş. Kardeş ölüyordun. Abi bu şanslar nasıl olabiliyor?
Nice piece of work. You ready to fucking
Oha şanslar. Hop bu bir. Bu aman üç.
Do it now! Kill me!
Oha abi. Oha da kötüyorsunuz.
Yeah, boy. El Primo.
<laughs>
The fuck?
Komikti.
Ouch! Yes, yes, yes! Really? Got him.
Abi gerçekten Gerçekmiş. Klon değilmiş. Oha.
No! No! What the hell? I'm fine.
Kaan'a bak.
Man, come at me, bro. No! Let's do this. Okay.
Are you ready?
No! What the?
Oğlum ne yapıyorsunuz ya siz?
Shut up!
Fly like an eagle.
Get the f out of here!
There is much to learn.
<laughs> O da ultisi vermiş. Ona aldı.
No!
El Campeón! Frag out!
Abi şu El Primo çok iyi ya.
Fucking run away from me!
Come here!
Oha! Efsane.
You are dead. No!
Nani? Slow and steady. Okay.
Try me, bitch.
Orada ne oldu?
What are you doing? Try me, bitch.
Ne oluyor oğlum ya? Ama o Nani'nin nasıl şey yetti?
Thank you very much.
Nani'nin o kasaya vurma şeyi nasıl yetmedi anlamadım. Benim aklım hala onda.
Easy. Don't fucking run away from me!
Oha oğlum ne yapıyorsun?
Say hello to my little friend. We are number one. Are you sure about that?
<laughs> John Cena'nın yüzünü koymuşlar.
No.
Stop right there.
Oha.
Fly like an eagle.
Too bad, man.
İyiydi.
Do it now!
Oha oğlum ne oldu? Tam da maç bitti. Adam sadece topa elleseydi gollü.
Bam. Don't mess with my crew.
Tekrar hadi be, çarptı.
Holy shit!
Goodness gracious.
Şu birbirinin balonu tekrardan çarpması çok kötü oluyor ya. Adam üzüyor. Ama bana hiç çarpmadı Allah'tan.
Believe in yourself.
That up in here! Why are you running? Why are you running? What?
Oha. Oha. Bir canla kurtardı bir hem de. 16 canla topu kurtarmak iyi ya.
Nope.
Oğlum ne yaptınız? Oğlum ne oluyor lan?
What is that?
Stop it.
Let's go.
No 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 no. Oha. Adam hile galiba. <laughs>
Oh, come on, man.
And his name is John
Sen.
You suck, you jackass.
Oğlum ne yaptınız lan? Takımı kendisi... Oha oğlum ne yapıyor?
I can't believe you've done this.
Kendisini sattı.
Birdie, birdie, birdie. Are you kidding me?
Uuu, çok iyiydi.
もう死んでいる。
Öldü mü ölür.
This ain't my first rodeo.
Aynen.
Let's do this.
Ya yürü lan. Öyle olmaz ki abi, o kadar da ballı şans olmaz. Ben diyeyim. Bir canı kurtaramazsın ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Wait a minute.
<laughs>
Así me gusta.
Ben de yaparım bir gün. Hatta sizlerle beraber onu deneriz. 8 bitlerin taletin dibinde ulti şeniyle beklerim.
Stop it!
I'll end you!
Oha! İnmeden otomatik bastığı için boşa attı.
I want to die. Where'd you fucking go? Holy Jesus. What is that?
İyiydi.
Hope you like bees.
Deneyemeyiz.
Fucking go!
Vámonos!
Hey.
Ha, bunu zaten düşman takımı yapmaz bana.
Boom! Easy.
Bunu da deneriz. Deneriz bunu da.
Let's see what's buzzing.
Come here!
Wow, that was shit.
Ne yaptınız oğlum ya? Ne güzel Mortis gelecekti.
Mess with the bull!
Gol attırdınız ya adama.
Brilliant, Phoebe.
Ya bunu deneyemeyiz kankacığım işte.
I bring you the gift of darkness. Sing. Stupid.
Sadece duvara vurdu. Benim sprout'um yok.
What?
Tough as nails, hard as a rock.
The fuck is that? Come on! I got you, fam.
Goodness gracious.
Let's do this.
No! No! Bye, have a great... What? Oh!
Oğlum o Bibi'ye çarpacak. Oha. İkisine de değdi.
Okay, let's go.
Hello, hello, hello. Boom! Oh, shit! Easy.
Acayip iyiydi. <laughs> Abi şu tareti çok kötü ya. Mesela Emziz orada dümdüz gidiyor ya. Sadece bir tane ileriye geri yapacaksın. Ondan sonra taret sana vuruyor. Hop valey. Hop. Oha. Oha. Aldı ya lan Mortis, hiç kusursuz. Hiçbir şey yapmadı.
What are you doing? Help me! Help me!
Sen de. Sen de aldı.
Tough as nails, hard as a rock.
Oh, come on, man.
<laughs> Oh, come on man. Oğlum ne yaptınız lan? Orada Bibi orada El Primo ağlarken Bibi gülüyordu.
Get out of here.
Adı sadece Pro. Sıvı sıvı baba. <laughs>
Come with me, bro. You mad?
Oha! Oh my god. Abicim sen onu yenemezsin. Ne oluyor oğlum? O Mortis miydi? Yok, Surge'muş. İşte bu Surge, bu kostümlü Surge'lerden uzak durun arkadaşlar. Lan bir de yerde siz uzak durun, ne olacak? Üçünüz de ölmezsiniz ya.
Do it. Do it.
Yes, yes, yes!
What are you doing?
No way!
3 tane daha video izleyelim, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Oha! Abi oradan şehri çık ama. Abi çok şansı var yani. Orada balığını. Oha. Aldı. Sen ona alırdın. Onu alamazsın. Oha oğlum ne yaptınız? Oha. Dur bunu da izleyelim. Oha abi. Abi bunlar çok şanslı. Neyse arkadaşlar. Videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bye. Bye.